Merhaba, bu hafta New York'ta her sene düzenlenen ve bir hafta süren Uluslararası Antika ve Güzel Sanatlar Fuarı'nı gezeceğiz. Uluslararası Antika ve Güzel Sanatlar Fuarı'nda içeri girdik. Şimdi birçok bölüm ve stand görüyoruz. Bu standları gezerken daha önce size röportajda takdim ettiğim Torkom Demirciyan'la karşılaştım. Biliyorsunuz kendisi hem Türk'üm hem Ermeniyim ve hem Kürdüm demişti ve birçok seyircinin de takdirini kazanmıştı. Merhaba Torkom Beyciğim, nasılsınız?
Merhaba Tahire Hanım, çok memnun oldum sizi görmeye tekrar.
Ben de öyle. Sizle beraber isterseniz standları gezelim ama önce sizin standınızdan başlayalım ve sizin değerli bilgilerinizden yararlanalım.
Çok memnun olurum. Bizdeki bütün tarihi eserler eski kolektörlerden gelmiştir. Bu mesela milattan evvel 4. asır bir malı olduğu için John Kluge diye bir çok zengin Amerikalı vardı ve onun koleksiyonundan kendisi vefat etti. Vefat ettikten sonra çocuklarından biz bunu satın aldık.
Siz kaç senedir Amerika'da bulunuyorsunuz Torkom Bey?
Ben 1969 senesinden beri Amerika'dayım.
Evet.
Güzel Sanatlar Okulu'nu bitirdikten sonra bu işi başlattım.
Evet ama siz bildiğim kadarıyla Türkiye'den hiçbir mal almıyorsunuz, koleksiyonerlerden alıyorsunuz.
Başlandığımız seneden beri hiçbir zaman Türkiye'den mal almayız ve bundan başka ihracatı yasak olan ülkelerden hiç mal almayız.
Evet.
Mallarımızın %90'ı eski kolektörlerden gelir ve bunların kaç sene kendi koleksiyonlarda olduğunu soruştururuz ve çok sağlam olunca satın alırız.
Evet.
Ve aynı kendi kolektör olan müşterilerimize rahatça satabiliyoruz.
Milattan önce 4. asırdan kalma bu enteresan eserden sonra isterseniz diğer eserleriniz hakkında da bilgi alalım.
Çok enteresan olan bir Mısır tarihi eseri gösterelim size.
Bu tarihi eser de 1850 yılından beri tanınmış bir kolektörün koleksiyonundan geliyor bize. Ve en iyi mühim olan tarafı da zaten arkasında bir hieroglifler vardır. Ve bu da 2500-2600 senelik bir tarihi eser.
Neden yapılmış Torkom Bey?
Bu tahta ve boyalanmıştır. Gesso diye bir şey vardır boyanın altında. Ve arkasında da gördüğünüz gibi kumaş var ve bu kumaşlar boyayı yerinde tutuyordu.
O zamandan konmuş, yapıştırarak kumaşın üstüne yapıştır.
O zaman eskiden. Şimdi de dönelim başka çok enteresan olan 18. asırdan beri tanınmış olan bir urn, İngilizcesi urn diyoruz buna, konduğu kap.
Evet, yani küllerin konduğu kap. Evet.
En enteresan olan tarafı da bunun çok mühim ve çok tanınmış İtalyan heykeltıraş almış bunu. Altı yoktu bunun daha evvel. Alt tarafını kendisi yontmuş ve üstü zaten Roma devrinden kalmış. Öyle ki bunun en mühim olan tarafı zaten hem bu çok tanınmış bir heykeltıraşın işi, bir de hem de Romalıların işi. Bu da Romalıların 2.
Evet.
asırdan kalma bir eser ama alt tarafı 18. asır.
Sadece 6-18 ama üstü 2.
Sadece 6-18.
yüzyılda.
Milattan sonra 2. asır.
Çok enteresan. Çok güzel yapmış.
Çok güzel.
Evet. Bunu da bir koleksiyonerden aldınız.
Tabii zaten bu 18. asırdan beri nerede olduğu belliydi ve bunları takip ediyoruz. Eski kolektörlerin nerede olduklarını, çocukları, torunları kimse, onları daima tanımak için gayret gösteriyoruz ve daima temas kuruyoruz eski ailelerle.
Evet. Eğer satıyorlarsa hemen alıp diğer koleksiyondan.
Hemen biz alıyoruz. Yani. Bu miğferde milattan önce 5. asırdan bu hem İtalya'dan çıkmış ama stili Korint olduğu için buna Italo-Korintin diyoruz.
Evet.
Ve çok güzel resimler var yanında çizilmiş. Hem iki tarafında da ve bronz olduğu için de güzel bir renk almış.
Evet, enteresan. Satıldı galiba orada.
Bu satıldı, evet, ve bu daha evvel Mougins, Fransa'nın güneyinde Picasso'nun yaşadığı bir kasabada, oradaki müzede gösterilmişti birkaç sene. Kime ait olduğunu öğrendik ve onlardan satın aldık.
Öbür tarafta daha ilginç bir şey parçamız var, tarihi eserimiz var. Şimdi de onu size gösterelim. Bu da Arabistan'ın güneyinden çıkmış, milattan evvel 4. asra ait olan çok güzel bir tarihi eser.
Evet.
Hem eski tarihi eser kullananlar ve toplayanlar hem de modern güzel sanatlar kullananlar tarafından çok şık görünen parçalar bunlar. Gördüğünüz gibi gözleri zaten camdan yapılmış ve çok güzel ve çok mühim olan bir parça bu.
Evet. İsterseniz şimdi sizin güzel izahlarınızla diğer standlara da bir bakalım.
Çok memnun oluruz.
Ben porselen de çok seviyorum Torkom Bey. Burada da güzel Münih'ten, Almanya'dan porselenler görüyorum.
Evet, bunlar da çok mühim olan bir Alman tüccarı ve onlar da spesiyaliti genellikle porselendir.
Burada gördüğüm kadarıyla birçok stand var. Kaç tane stand var burada?
Aşağı yukarı 62 tane ve bunlar çok dikkatli bir şekilde seçiliyor.
Evet. Evet.
Hem mühim tüccarlar hem de malların kalitesi çok yüksek olması lazım.
Yani herkes girip burada bir stand alamaz.
Alamaz.
Çok önemli, tanınan birileri olması lazım.
Çok dikkatli seçilmeleri lazım.
Hem de mallarının çok iyi olması lazım.
Evet. Evet.
Evet.
Bu iki standlar da Paris'ten gelmiş tüccarlar.
Bunlar, evet.
Evet. Birisi zaten 1930 yıllarına ait malları var. Ve bu büstler de 19. 20.
Belli zaten bu büstler farklı.
Yüzyılına, evet, çok eski değil ama sadece güzel dizayn olarak gösteriliyor.
Evet.
Ve gördüğünüz gibi de burada mesela yeni bir fotoğraf gösteriliyor. Bu son 20 senede fotoğraflar daha fazla mühim olmuştur ve bunların epey yeni kolektörleri vardır.
Çok çeşitli standlar var. Birbirinden de çok farklı.
Şimdi de sizi götürelim. Çok iyi tanınmış bir halıcı ailesi. Bunlar daha evvel Kayseri'den gelmişler. 600 seneden beri orada oturmuşlar ve 1939 yılında Londra'ya taşınmışlar. Ve burada sergidedirler şu anda.
Sizi tanıyalım.
Ben Arto Keşişyan, halıcı, mecbur.
<laughs> Evet. Sizin isminiz?
Edi Keşişyan, Londra'da.
Evet. Siz uzun seneler aileniz,
Evet, bizim peder Londra'ya geldi 1939. Orada kaldı ve biz orada doğum.
evet. Sizin ailede Keşişyan ailesi, yani daha önceleri dedeleriniz papazdı herhalde.
Evet.
Ondan sonra soyadı kanunu çıkınca keşişler.
Evet, doğru. Şöyle kaldı. Biz Kayseri kökü, mecbur.
Evet.
Halıcılar çok, halıcılar Ermeniler Kayseri'den çıkar.
Evet. Güzel halılarınız var.
Bizde sağ.
Ama siz Türk pasaportunuz da var. Askerlik de yapmışsınız galiba.
Var, askerlik yaptı, her şey yaptı biz.
Bravo.
Biz memleketçi biz, bakma.
Çok güzel.
Yani.
Babanız da halıcıymış galiba, değil mi?
Evet, o 1908 doğum, köken halıcı.
Evet.
Evet,
Burada çeşitli halılar görüyorum. Bir Uşak halısı var galiba burada.
var. Şimdi bu halılar hepsi Avrupa ve Amerikan piyasa için yaptı. Onun için bu Uşak halı çok meşhur. Türkiye'de bu hiç satamaz. Bu 120 sene evvel ihracat için pastel renkler, değişik model, bu balık var, bir şeyler var. Onlar ihracat için, Amerika için, İngiltere için yaptı. Türkiye olsan kırmızı, mavi, göbekli olur.
Evet.
O da kimse istemez şimdi. Onun için bu halılar şimdi tekrar Türkiye'ye dönüyor.
Evet. Evet. Gelip Türk alıcı da gelip Uşak halılarını alıyorlar.
Kız modası. Evet. Işık alıyor da biraz yanlış mallar alıyor onlar.
Siz de. Evet ama diyorsunuz ki Türkiye'de bunlar yok. Çünkü senelerce önce evet
Hiç yok. Evet, 100 sene evvel hepsi ihracat. Onun için buradan alıyor adamlar, orada taşıyor.
Türkiye'ye götürüyorlar.
Evet.
Evet, diğer halılarınız hakkında da fikir alalım lütfen.
Diğer de değişik, biz bu mesela en eski 1700 civar, Belçika imza var.
Yerdeki halı, evet.
Bu İran halı aynı zamanlar 120 senelik, o da hiç İran'da satamaz. Modeller çok büyük yaptı. Niye? Adamlar mobilyaya oturuyor için daha büyük model ister. Tavanlar yüksek için daha geniş border.
Evet, büyük evler var tabii orada.
Evet. Amerikan evler büyük.
Oradan bu modellere bu tarafa geçti. O da İrlanda. Bu İrlanda halı.
Benziyor çok, Türk halılarına benziyor.
Evet. Bu Uşak model. Uşak'tan aldım model. Bak, fark var. Biraz daha kalın yaptı adamlar. Niye? Şöyle ince için bakmıyor. Bu tarafa bakıyor adam.
Evet.
Avrupalı bu tarafa bakar.
Arkasına bakın.
Oryantaller o kaç say var bilmem ne var. O biraz demode kafa. Pardon yani.
Evet, evet.
Bu model mesela bahçe model. Bu İran model.
Evet, evet.
Orijinal. 400 sene daha eski.
Evet.
16. yıldan geldi.
Evet.
Sonra her şey evet.
Farklı. Farklılaşıyor.
Sizde dolma var, bizde de dolma var.
Evet. Biz diyoruz Türk dolması, siz diyorsunuz Ermeni dolması.
Ermeni.
Hepimiz aynı.
Dolma dolma.
Evet. Mozaik, mozaik.
Mozaik, evet.
Türkiye mozaik.
Ha.
Hepimiz bir arada büyümüş insanlarız.
Evet.
Evet. Duvarda bir halı görüyorum.
Duvarda var, evet. Bu daha eski, bu 120 değil de 160 sene var. Bu Hindi halı.
Evet, Hint halısı.
Hint halısı, Agra. O zaman İngilizler orada. İngilizlerin thing.
Evet, evet.
Onun için İngilizler için yaptı bunu. Bu da İran model çaldı o zaman.
Ha, İranlara uygun.
Yeah. So Şah Abbas model.
Evet.
Bak, bu ölçü hiç çıkmaz. Bu çok önemli. Daha büyük var.
Evet.
Bak, bu küçük ölçü hiç çıkmaz. Onun için o way.
Evet. Babanız tabii halıcı olduğu için aileden uzun senedir halıyla ilgileniyorsunuz.
Evet. Doğru.
Londra'da büyüdünüz. Ne zaman New York'a gelip yerleştiniz?
Benim kardeş geldi. Ben gelmedi. Ben orada doğum.
Evet.
İngiltere doğum.
Evet. Siz halen nerede yaşıyorsunuz?
Halen İngiltere. Londra.
Yani siz Londra'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Kardeşiniz New York'ta.
Evet.
Ben de Ermenice biliyorum biraz.
Ha.
İnçkineskor falan öyle bir şeyler biliyorum.
Ne yapıyor?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Fuardan sonra.
Evet.
Hadi gidelim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben de. Teşekkürler.
Burada da yağlı boya tablolar görüyorum Torkom.
Evet, bunlar da bu firmada yağlı boyalı tablolar satarlar.
Tablolar çok güzel
Evet. Ve bunlar Londra'da satılıyor.
satılıyor. Ha, İngiltere.
Evet.
Bu da enteresan.
İngiliz firması bunlar.
Evet.
Bu bir İngiliz artisti Elizabeth Adele Forbes diye ve evet, Fairy Tale diye bir ismi var bu resimin.
Evet. Evet, 1895'te yapılmış.
Ve bu da Amerikan bir kolektörlerden satın almışlar ve burada satıyorlar.
Peri masalı yani. Fairy tale, peri masalı.
Evet, evet.
Evet, mücevherlere geldik. Çok önemli mücevherler. Fena değilmiş. Şurada zümrütleri görüyorum. Burada çok güzel yağlı boya tablolar gördüm Torkom Bey. Biraz da onlara bakalım. Ben küçükken annem böyle Renoir'ın falan tablolarına bakıp bana oradaki elbiseleri giydirirdi. Herhalde bunu da görseydi <laughs> küçükken mutlaka bu elbiseyi yaratırdı.
Evet.
Güzel ama çok canlı bir tablo. Hanımın elbisesinin detayları bile inanılmaz. Ne dersiniz Torkom Bey?
Bu elbiselerin detaylarını artistler çok yapmayı yağlı boyayla çok severler.
Böyle bir tablo.
Bunlar çoğunlukla Amerikan şeyleri, mobilyaları satarlar eski.
Burası. Ha öyle.
Ha, bu enteresan bir haritaya benziyor. Gidip bir bakalım mı?
Bir bakalım. Evet, büyük bir harita. Şu anda olmayan Türk TWA.
Hava şirketi, evet. Her ülkeye ait resimler çekerlerdi ve haritaları öyle gösterirlerdi.
Üstüne resimler yapıyorlar.
Evet.
Türkiye'ye de cami koymuşlar.
Evet.
Türkiye'den sonra da petrol kuyuları tabii. Burası da Art Deco.
Ve evet, ve Paris'ten gelen bu bir
Paris'ten geliyor bunun sahibi.
yer, evet. Ve çoğu zaman çok ilginç resimler bulur. 1930-40 yıllarına ait olan Yunan mitolojisine ait Herküles çok başlı olan yılanı öldürüyor ki o resmi göstermek istiyorlar ama Art Deco dizaynı olarak.
Evet. Burada da bir İngiliz antikacısı görüyoruz.
Evet.
Onun standı.
Onlar da genellikle Fransız ve İngiliz antikaları satarlar.
Evet, çok şık şeyler görüyorum.
Bu da saray için yapılmış, evet.
Fransız, evet, Fransız sarayını resmediyor.
Gördüğünüz gibi şato gösterdi.
Evet, şeyler, saatler çok enteresan. Koltuklar çok şık. Bir de bu şamdanlara bayıldım.
Biraz süslü olmasına rağmen çok güzel yapılmış.
Çok şık, çok şık. What's the price for these, please?
They're $40,000. $40,000.
$40,000.
40 bin dolar.
40 bin dolar each.
No, for the pair.
No, for the pair.
Oh, ikisi 40 bin dolar. Hemen bir çek yazalım. Yes, very beautiful.
They're very beautiful.
Yeah, thank you.
Evet. Bu aplikler de çok hoş duvardaki. How about these?
These are $65,000.
Together.
Yeah, ikisi.
65 bin dolar. Ha?
These are made by Saint-Germain, and they have, which means they're made between 1745 and 1749.
65. These were made?
Between 1745 and 1749.
No. Evet.
And they come from Comte Alexander Saint-Pale. Now, I don't know if you know the artist Saint-Pale.
Okay.
Yeah.
He's one of the modern artists.
I need to translate. Okay. 1745'lerde yapılmış.
45 yıllarında yapılmış Fransa'da.
Evet. 65 bin dolar.
65 bin ikisi için.
Hemen buna da ayrı bir çek yazalım.
Evet.
Evet. Bu İngiliz bir malmış ama İngiltere'de çok popüler olduğu için İngiltere'de yapılmış.
Yeah.
What was the year?
1690.
Evet, 1690'da yapılmış.
1690 yıllarında.
This is probably the finest piece of lacquer, English early lacquer in the world.
Yeah.
Evet, dünyanın en iyi lakırı diyor.
Fantastic. And what are you asking for?
This is $450,000.
450 bin dolar.
150 bin dolar.
This is to keep the jewelry also here.
Whatever you want to keep.
Whatever.
<laughs> See
Very nice.
Want the jewelry?
how women think?
<laughs> Very nice.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Thank you. Karşıki standta da eski kitaplar görüyorum Torkom Bey.
Evet, bunlar da bir Londra firması. Her sene gelirler buraya ve çok güzel illustrated kitaplar getirirler.
Yani resimlerle
Resimli kitaplar getirirler. Bunlar hep orijinal kitaplar. Bu eski bir Musevi bir şey. 1710 senesinden.
camekanlı bölümde de enteresan kitaplar var.
Bu her ülkede yayınlanmış kitaplar var.
Evet, renkleri bile.
Haritalar var, evet. Ve bu son birkaç senesinde de bunlar resimler daha getirmeye başladılar.
Burada gümüşler görüyoruz ama Amerikalılar bizim kadar gümüş sevmiyorlar galiba, değil mi?
Evet.
Türk evlerinde
Evet.
daha çok gümüş var.
Bilhassa Amerikalılar antika gümüş severler.
Evet.
Yeni gümüş sevmezler. Bu da bir Japon firması ve gördüğünüz gibi kaplanlar var
Evet. Hı hı. Büyük kaplan.
ve güzel ev dekoru olarak kullanılıyor bunlar. Bu da çok iyi tanınmış bir İngiliz firması ve güzel antika satarlar.
Bunları kim alır sizce Torkom Bey?
Vallahi yeni ev alanlar bazı İngiliz stili severler, bazıları modern stil severler.
Bu heykelleri de böyle
Bu da eskiden İngilizler hoşlarına giderdi bunların.
hoşlarına gidiyor.
Bu da tanınmış şövalye zırhı satan bir firma. Genellikle Orta Çağ ve Uzak Doğu olan şeyleri var.
Enteresan. Şövalyenin bu.
Ama bu oyuncak olarak yapılmış.
Tabii oyuncak da enteresan.
Ama çok zevkli bir şey.
Evet, zevkli.
Gidip bir bakalım mı içeriye?
Bakalım miğferlere falan bir bakalım. Burada çeşitli miğferler, kalkanlar var gördüğüm kadarıyla.
Evet, genellikle bunlar Orta Çağ'dan başlıyor, 18.
Bir de evet,
asıra kadar.
bu pek bir güler yüzlü. İlk defa böyle bir güler yüzlü.
Evet, komik bir yüzü var onun.
Osmanlı bazı ellerinde miğferler var mı diye sorduk. Bu ikisi Osmanlıymış. Bir miğfer ve de bir...
Bu Akkoyunlulara ait.
Evet.
Onlardan daha evvel ama Osmanlı bu.
Now this is amazing. Look at the way it's made.
Ya.
All beaten
Bu çok şaşırtıcı diyor beyefendi.
Ya.
Evet.
from one piece.
Evet.
Hep
Tek bir
You don't get a second chance.
bir parçayı döverek yapılmış.
parçadan, tek parçadan yapılmış.
Absolutely perfect, swirling.
Ya.
Biraz ileride de enteresan kılıçlar, hançerler görüyorum. Üstelik de sarı lacivert, sevgili Ali Koç'un kulaklarını çınlatalım. Fenerbahçeli galiba bu kılıcı kullanan.
Her yerde bunların koleksiyoncuları var.
Evet.
Ve bu firma iyi tanınmış bir firma ve Londra'dadırlar zaten iş yerleri. Ve her sene buraya gelirler.
İnanılmaz kabzaları var kılıçların.
Evet.
Evet, şöyle görmemiştim.
Bu eski, evet, eski kralların ve prenslerin hançerleri bunlar.
Bir de şu hançer bak, porselen falan. Sayenizde güzel bir tur yaptık. Ha, bu arada oğullarınız gelmiş. Hello.
Hello, Gregory Demirjian.
Nice to meet you.
James Demirjian. Very nice.
Nice to meet you.
Firmamızın iki başkanları ve yeni nesil ve bu işi kendileri devam ediyor.
Evet, onlar devam ettirecekler. Evet, sizi emekliye ayırıyorlar.
Evet.
Evet, your last name is Demirciyan and mine is Demircan, so it's always complicated. Evet, benim soyadım Demircan, onların da soyadı Demirciyan. Hep bizi karıştırıyorlar.
Evet.
Torkom Demircan, Tahire Demircan karışıyor arada bir.
Evet, evet.
Evet. Torkom Bey, size de çok teşekkür ediyorum. Bizi fuarda gayet güzel gezdirdiniz. Çok güzel izahatlar verdiniz. İstanbul'da görüşmek üzere.
Ben de çok memnun oldum ve bu zamanı size geçirmek bana büyük bir zevk verdi. Tekrar görüşürüz.
İnşallah efendim. Bugünkü programda New York'ta Torkom Demirciyan'la Antika ve Güzel Sanatlar Fuarı'nı gezdik. Ben Tahire Demircan. Haftaya görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun efendim.